Fenerbahçe ikinci dakikada Diego'nun kullandığı köşe vuruşunda penaltı noktasının hemen önünde topa yükselen ve düzgün kafa vuruşuyla topu ağlara gönderen Egemen'in kaydettiği golle karşılaşmayı 1-0'lık üstünlükle sürdürüyor. Maçta 6. dakika konuk ekip bir köşe vuruşu kullandı. Ceza sahası içerisinde karambolde de top ağlara gitti ve mücadeleye 1-1'lik eşitlik geldi.
Yine yani çok enteresan bir maç başlangıcı diyebiliriz.
Evet.
Kadıköy'de karşılıklı goller. Son haftalarda zaten gollü maçlar oynuyoruz.
Evet.
Atıyoruz ama bir yandan da yiyoruz. 4-3'lük Balıkesir maçı geçen hafta gerçekten 2-1'lik yenilgiden 3-2 çevirdiğimiz maç. Yine ceza sahasına yapılan orta
Zouva topu ağlara gönderdi ki kale alanı önünde aslında 4-5 oyuncu topa yükselmişti.
bomboş kaldı, evet.
Onlardan sekti top ve arkalarındaki uzak kale direğine yakın Zouva'nın önünde kaldı. Zouva'nın vuruşunda da top köşeden ağlara gitti.